Yanmış bahar, kış güneşi, yoruldum her bulduğumda.
Türkiye çekilsene arkadan.
Evet, iki ampulde bile bu kadar hızlı dönmüyordu diyor İbrahim.
Zeynep sen çıkmıyorsun, korkma, poz ver.
Arkadaşlar, evet görüyorsunuz şu an ışık enerjisi, güneşin sahip olduğu ışık enerjisi neye dönüştü?
Hareket
Hareket enerjisine. Radyometremizin yaprakları, çarkları hızlı bir şekilde ne yapıyor? Dönüyor. Pekala, arkadaşım birisi gölge yapsın ki yaptılar, hemen belli oldu, yavaşladı. Tamamen ışığı kapat. Gölge yap. Evet, şu an durdu. Çekil İbrahim, aç önünü. Tekrardan güneşin gelmesini sağla. Evet. Işık enerjisi geldiği zaman, ne oluyor? Yine hızlı bir şekilde. Demek ki ışığın şiddetiyle radyometrenin yapraklarının dönme hızı arasında ilişki var.
var.
Doğru.
Işığın şiddeti arttıkça
Dönme hızı artıyor.
radyometrenin yapraklarının dönme hızı, hareket hızı artar.
Artıyor.
İbrahim gölge yap.
Bu da dönüyor hocam.
Radyometre şu an diyor ki gölge etme, başka ihsan istemem senden.
Ha, yavaşladı.
İbrahim açıl, ışığın şiddetini artıralım. Evet, birazdan. Gördüğünüz gibi radyometremizin yaprakları hareket ediyor. Bu etkinliğin sonucu. Kim ne söyleyecek, ne öğrendik? Ayşe'cim.
Işık enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor.
Işık enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor. İbrahim.
Hocam ışık enerjisi fazla olunca radyometrenin yaprakları daha hızlı dönüyor.
Onu da öğrendik. Emine.
Işık enerjisi azaldıkça radyometrenin yaprakları azalıyor.
Yaprakları azalmıyor. Dönme hızı azalıyor. Rukiye'cim.
Işık enerjisini gölge oluşturunca dönmüyor.
Efendim?
Işık enerjisini kapatınca hareket enerjisi dönmüyor.
Işık almayınca dönmüyor. Sorusu olan var mı?
Yok.
Teşekkür ediyorum.
Gidebilir miyim?
Sınıfa gitmeyi çok mu istiyorsun?
Hayır.
Vallahi gönül ister ki şöyle tam da ilk defa yazdan kalma bir gün mangal falan yapsak değil mi? Evet. Fen öğretmeni mangaldan çok deney yapar. Deney yaptık sınıfa.
Başım dertte, gölgetme başka insan istemem senden.